Bandırma Belediyesi Kültür Sanat Etkinlikleri kapsamında düzenlenen Daskyleion Antik Kenti'nin Tunç Çağı'ndan Orta Çağ'a kadar yayılan zengin buluntu repertuarını buluşturan Daskyleion Kazısı Fotoğraf Sergisi'nin açılışına C H P Balıkesir Milletvekili Namık Abuça, Belediye Başkanı Sedat Pekel, Erdek Zeytinli Kazı Ekibi Başkanı Erzurum Atatürk Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Nurettin Öztürk ve vatandaşlar katıldı. Doçent Doktor Kaan İren, Daskyleion Antik Kenti kazılarının bu yıl yirmi dördüncü yıl olduğunu ancak aralıklarla devam ettiğini söyledi. Konuşmasında Daskyleion Antik Kenti ile ilgili açıklamalarda da bulunan İren, bu kent dönem içerisinde Frig, Lidya ve Pers krallıklarına ev sahipliği yapmış bir kent. Bu kentte yaşayan insanlar eğitim ve kültür seviyesi yüksek insanların yaşadığı bir kentti, dedi. Sergi açılışında konuşan Bandırma Belediye Başkanı Sedat Pekel, buluntuların dünya arkeologlarının dikkatini çektiğini söyledi.
Dünyadaki arkeologları da heyecanlandıran, onların ilgisini çeken çok sayıda bulgunun ki bu sınırlı sayıdaki alanda ancak bir bölümünün fotoğraflarını sergilemenin biz haklı onurunu, gururunu yaşıyoruz.